Selamun aleyküm saygıdeğer canlar. Bugün beş Haziran iki bin yirmi iki günlerden pazar. Yüksek rüzgarlı havada yapmış olduğumuz L R F avında e, dediğim gibi e, rüzgarın azizliğine uğradık. Yüksek rüzgarda ancak bu kadar kandırabildik. E, av başlama saatimiz yirmi bir otuz, bitiş saatimiz yirmi üç sevgili canlar. Bugün ilk defa Oğuz Balıkçılığın e, bana denemek için verdiğim, verdiği silikonu denedim. E, buradan Oğuz abime bir teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Hakikaten e, güzel bir e, silikon e, ithalatı yapmış. E, çok güzel, çok verimli. Gerçekten e, benim e, nazarımca tam not aldı bu silikon bugün. Bütün balıkları bu beyaz silikonla aldım. Oğuz Balıkçılığa emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, bunu deneyen bir kardeşiniz olarak da tavsiye ediyorum. Ee, bu beyaz silikon gerçekten hem ekonomik hem de avcı bir silikon olarak literatürde yerini alacağını düşünüyorum. Ee, İnşallah daha iyileri, daha güzelleri siz sevgili canların olsun. Bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz. Daha iyileri, daha güzelleri siz değerli canların olsun. Kalın sağlıcakla. Seviyorum sizleri sevgili canlar.